Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Horror Cave'de biraz daha zorlu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Ama biraz daha zor. Biraz daha zorlaştıralım. Karakterleri de çağıralım. Neyse, diğer karakter iyidir. Hard'da oynayacağız arkadaşlar bu sefer. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle bir geçelim çabukça. 4 günümüz var. Tamam. Çabuk geçersek iyi olur. Gel gel kanka. Bu kankanın sürmesine gelmesi epey saat sürer. Oradan buraya yaratıktan kaçmışsın, aferin en azından. Teşekkürler. Şuradan bir aşağı bir inebilsek. Ha, üh be. Ben şunları bir alayım. Şunda bir de sapasağlam kalkabildik. Evet. Durun kankalar. Size çarpmaya geleceğiz sonuçta. İnşallah. Tabi bizim karakter de biraz daha hızlı giderse. Çünkü böyle bir yerde böyle bir yavaşlıkla gitmesi. Maşallah. Allah belanı vermeye. Çüş. Daha biz yeni arkamıza dönüp kaçmaya başlamıştık. Böyle hızlı gelinir mi ya? Aşırı hızlı geldi ama bu. Evet. Bizim karakterin boyu çok hızlı yürümesi var ya, maşallah. Yürü lan, yürü yürü. Yürü. 2 saate bir gidecek ya. O iyi, birinci anahtar bulduk kartta. Kaçıncı anahtar? 3. Yaratık gelmeden çabukça gidelim. Evet.
İkinci günde bir şey bulduk. Burada çabukça üçüncü anahtarlı olan kankayı açalım, bir çabukça çarpalım. Yok, bu 4. Muhtemelen bu 3. 2. Tamam, teşekkürler, al anahtarı. Artık ne yaparsan yap. Evet. Biraz daha hızlı gidebilse bizim karakter maşallah. Buradan çabukça ilerlere doğru gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Biraz hızlı da karakter. Bu kadar yavaş gidilmeye ne mi gerek var? 2. Hard'da bitireceğiz herhalde. Böyle bir şekilde oynarsak. Bir de bizim karakter daha hızlı giderse daha iyi gidebiliriz de. Evet. Çabuk çabuk. Biz fazla mı gittik lan? Yok da gelmemişiz bile. Şuraya gidelim direktmen çabuk. Hadi. Allah belanı vermeye. Sen orada ne içsen? Evet. Şuradaki karakterin gitmesini bekliyoruz burada. Bir yerde ben de şu gece görüşünü kullanayım. Gece görüşü daha etkilidir. Evet, gece görüşünü daha iyi görüyoruz. Hızlı hızlı. 2. İkinci anahtarı da alacağız da bunun pili bitiyor gibi. İkinci anahtar bu olması lazımdı. Evet, çık yine. Bu gece görüşü niye sınırsız değilse artık. Biter şimdi. Ve bitti. Gel Fener. Tek sefer kullanabiliriz. Allah belanı vermeye. Neyse arkadaşlar, 2 günümüz var en azından. 2 anahtar da bulur hemen 3 günde çıkarız. Evet.
3 2. Birine dördüncü anahtar kaldı yani. Birine dördüncü anahtarı da bulduğumuzda direktmen kaçacağız arkadaşlar. En zorda bitirmeye çalışıyoruz. Evet. Bu karakter de biraz daha hızlı yürüyebilirse daha hızlı gidebiliriz de. Ben bir de şuradan gitmek istiyorum. Belki bir tane de şurada buluruz. Yok, ben tam zıttı bir yöne gitmek istiyorum. Evet. Şurada yol varmış gibi görünüyordu bir de. Evet, şuradan bir çabukça gidelim. O karakterin olmadığı bir yere gidelim çabukça. Bakalım buralarda bir anahtar manahtar var mı? Var. Bir. Yolu kaybetmeden bir gidebilirsek çabukça. Dördüncü anahtar kalır. Dördüncü anahtarı da hadi yallah bir şekilde götüreceğiz. Yönü karıştırdık bu sefer de. Allah belanı vermiyor. <laughs> Tam karakterin önüne gidiyoruz şu anda. Ama neyse ki döndürdük karakteri. Evet. Şuradaydı. Bir yandan da kafamız karıştırabiliyor burası. Birbirine benziyor çünkü her yer. Muhtemelen diğer dördüncü de tahmin ettiğim yerde olabilir. Birinci anahtar bu mu? Dördüncü. Tamam, şuradakinin anahtarı bu. Evet. Al sen de bunu. Biz de gidelim son anahtarı bulup hemen vınlayalım, kaçalım. Evet, çabuk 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 çabuk. Onun indiği tarafta olabilirdi. Manyak mısın oğlum? Son gündeyiz arkadaşlar. Sadece bir anahtarımız kaldı. Onu da alabilirsek hatta bitirmiş olacağız ama şimdi bitirebiliriz sonuçta. Hep aynı yerde dolaşmayacaklarına göre. Evet. Allah rızası için biraz hızlı gidin. Hızlı hızlı. Hızlı. Böyle yavaşlık mı olur ya?
Bu kadar yavaş mı yürünür? Dur. Şurayı kontrol etmek istiyorum. Bir tanesi muhtemelen şurada olabilir. Yavaş yavaş iniyoruz. Anlamaması için de biraz dura dura gitsek de. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Evet. Biraz daha hızlı git. Vınla. Çabuk. Tabi bizim karakterin çabuğu neyse artık. Çabuk bir şekilde vınla. Ulan karakter, oradan çıkmaya niyetin yok mu? Çık çık böyle çık. Aferin. Biz saklanalım da şuraya. Duyuyoruz sesleri. Allah belanı vermeye. Kaç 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 kaç. Ah, yakalandık ama. Neyse arkadaşlar, videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.